Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz bugün Instagram story kısmından yine muhteşem bir fotoğrafını paylaştı. Tabii ki ben de hemen sizlere iletmek istedim. Hande Erçel ve Kerem Bursin'in ayrıldığı iddiaları gitgide güçlenmeye başlıyor arkadaşlar. Çünkü şimdiye kadar çiftimizden yalanlama falan gelmedi. Eğer bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.